Ama sevmişsin ben de yine yetmeyesiye. Ulan ne haberim var benim. Gönderdim parmağıma dar benim, dar benim, dar benim. Aman ne eyle, aman ne eyle, ne eyle, zalim kızı ne eyle, ne eyle yar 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 yar. Ulan insan sevdiği yaradan dedim gene bugün. Ulan eder mi böyle? Aman yar yar, nettim sana. Ben öldüm tamam oy oy oy. Aman karşıdan gelir de naylon araba. Kız anan seni vermiş de gene katır kıymet bilmeyen bir araba. Araba yar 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 yar.
Neslen tabur.
Ulan bir araba vermiş anan seni bir araba. Ah aman le ley ley le ley ley. Zalim kızı le ley le le ley ley. Amanın insan sevdiği yaradan dedim gene bugün eder mi böyle? Aman yar yar eder mi böyle? İstemeye gelmişler sevdiğim seni. Tatlı haber beklerken üzdüler beni. İstemeye gelmişler sevdiğim seni. Tatlı haber beklerken üzdüler beni. Damdan kurşunuyla vurdular beni. Ne olur hele gitme güzelim. Ne olur hele gitme güzelim. Di gel, di gel, gel bana, hayranım sana. Topla bohçanı da gel sen gel bana. Senin baban zalimdir.